Selamun Aleyküm. Ee, şu anda Batı Afrika ülkesi Nijer'deyiz. Nijer'in e, Zender bölgesindeki Ara köyündeyiz. Burada e, Şerife ve Recep Carı kardeşlerimizin Dost Eli Derneği vasıtasıyla yaptırmış olduğu kuyu inşallah dualarla açacağız. Kendilerinden Allah razı olsun. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve gina azaben nar.
Amin.
Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yuni ve cealna lil muttaqine imama.
Amin.
Hamd Allah içindir. Peygamber Efendimiz'e salat ve selam olsun. Evet, burada Şerife ve Recep Carı kardeşimizin Dost Eli ve Dost Eli Derneği vasıtasıyla açtırmış olduğu kuyunun başındayız. Kendilerinden Allah razı olsun. Kendilerine, ailelerine, çocuklarına Rabbim sağlık sıhhat versin inşallah. İşlerinde bereket versin. Çünkü onlar bu kuyu vasıtasıyla bu köydeki su ihtiyacı olan insanların susuzluğunu gideriyorlar. İnşallah kendileri de e, Peygamber Efendimizle beraber Kevser suyundan içmeyi, e, içmeye nasip olur kendilerine.
Amin.
Allah razı olsun. E, amin. Lillahi Teala'l Fatiha. Allah'ım.
Yıka yüzünü yıka.
Da hannu.
Ha.
Dariya. Dariya.